İyi günler sayın izleyicilerim. Bugün size bahsetmek istediğim konu omurgadaki dar kanal hastalığında cerrahi tedavi ile diğer tedavilerin karşılaştırılması. Bildiğiniz gibi omurgadaki dar kanal hastalığı, yani halk arasında kireçlenmeye bağlı yürüme ve kollardaki güçsüzlükler, ağrıların sebebi olan dar kanal hastalığı çok yaygındır. Özellikle yaşlı nüfusun artmasıyla birlikte bu tür şikayetleri olan hastalar gittikçe artmaktadır. Bu tür hastaların birçok doktor arayışı veya başka bir takım spekülatif tedavi arayışları bulunmaktadır. Dar kanal hastalığında en geçerli tabi tedavi operasyonlardır. Ancak bu operasyonların yeri geldiği zaman yapılması gerekir. Dar kanal hastalığında operasyona alternatif tedaviler nelerdir? En etkilisinden başlarsak, radyofrekansla faset blokajı dediğimiz eklemlere küçük iğnelerle yapılan ve eklemleri radyo dalgalarıyla yakma şeklinde yapılan ağrıyı ve birçok şikayeti gideren bir girişim vardır. İkincisi, kolajen uygulaması o bölgede bir iyileştirme oluşturmaktadır. Bu da ağrının azalmasına ve hastalığın ilerlemesinin yavaşlamasına sebep olabilmektedir. Bunun dışında birçok spekülatif tedavi vardır. Kuru iğne tedavileri, ozon tedavileri, proloterapi veyahut da tıp dışı olan bir sürü uygulama vardır. Genelde gördüğümüz bu tür tedavilerde bu tür tedavi uygulayan kişi bilinçli ise tedavinin nerede durması gerektiğini veya nereye kadar yapılabileceğini söylemektedir. Ancak art niyetli ise yapılan tedavinin mutlaka iyi sonuç vereceğini söylemektedir. Oysa ki bu tedavi eğer böyle bir sonuç verebilecekse bunu belirtmek gerekir. Diyelim ki kişinin dar kanal hastalığı var ve güç kayıpları başlamış, şikayetleri çok belirgin, MR filmlerinde de ileri derecede bası var. Bu durumda kişi, tedavi eden kişi art niyetli ise hastalığın her şekilde iyileşebileceğini söylemektedir. Oysa ki hastada belirgin şikayetler varsa, örneğin güç kayıpları varsa ve ağrıları dayanılmaz boyuttaysa ve MR filmlerinde de belirgin bir sıkıştırma varsa bu durumda cerrahi tedavi kesinlikle birinci plandadır. Çünkü bu tür bir hastayı bekletmek, başka bir tedavi şekliyle oyalamak o hastada kalıcı felçlere sebep olabilmektedir. Çünkü olayı mekanik olarak düşünmek lazım.
Örneğin düşünün, bir boru var. O boruyu sıkıca sıkıyorsunuz. Ortasından su bile geçmez fazla bir basıda. Doğal olarak sinirlerin akımı da geçmeyecektir. Ve şiddetli ağrılar olacaktır. Bu baskıyı kaldırmanız gerekir. Bunu da işte iğneyle kanal içine girerek, ozon vererek, dışarıdan bir takım başka şeyler yaparak o baskıyı kaldıramazsınız. O kemiği yok edemezsiniz. O kireçlenmeleri yok edemezsiniz. Sinirler sıkışmaya devam edecektir. Hangi tedaviyi yaparsanız yapın. Ancak belli bir süre belki ağrıları azalabilir. Onda da zaten radyo frekans en etkili tedavidir. Ama ancak onda da radyo frekansın bir süre işe yarayabileceğini hastaya mutlaka söylemek gerekir. Yani hastanın cerrahi endikasyonu varsa bunu bir başka tedaviyle yok edemezsiniz. Sadece cerrahi endikasyon kesin midir değil midir? Onu bilmek lazım. Onu da tabii güvendiğiniz bir beyin omurilik sinir cerrahı size söyleyecektir. Yani siz doktorunuza inandıktan sonra gerisini çok araştırmaya gerek yoktur. Sadece hastaların bize geliş şekilleri bazen ileri aşamada, bazen orta safhada gelmektedirler. Hafif safhada olanlara zaten diğer tedaviler uygulanmakta. Ancak orta safhadaki olanlara seçenekler sunulabilir. Ne kadar süre aşağı yukarı idare edebileceği söylenilebilir. Ona göre doktor ve hasta birlikte karar verirler. Fakat kesin endikasyon olduğunda diğer tedavilerin cerrahi tedavinin yerini alması mümkün değildir. Beni izlediğiniz için teşekkürler.